Tamam başladım.
Slime Age'in ikinci videosuna hoş geldiniz sayın izleyiciler. İkinci savaşın ikinci partı başladık. Aha geldim.
Çakmakla vuruyorum adama. <laughs>
Buna koyayım ya abi, hileyi sokacağım ama artık ya.
Hile değil.
Hile.
Ne hilesi?
Sokayım ben böyle hile ya.
Abi düştüm. Kill çek.
Buna koyayım, <laughs> ödüm bokuma karıştı lan. <laughs> Uf, videoda küfrettirdi ya.
<laughs>
Üzgünüm arkadaşlar. Bizim Nubistan geliyor bu arada.
Tövbe tövbe.
Aha işte bu güzel oldu. Nerede o la biz?
İşte bu güzel oldu. Zeynep geliyor lan bizi.
<laughs> Aynen lan Yiğit. Birbirimize daldık, Zeynep'i unuttuk lan. <laughs> Zeynep'e mi dalıyorsun sen şu anda?
Hı? Hı. Sen GG'ye salın. Kaç kalp kaç kalp kaç kalp.
İşte bu ya, işte bu ya, işte bu.
Kaç kalp kaç kalp.
Ha?
Kaç kalp.
Nasıl kaç kaç? Sana mı niye söyleyeyim? Zeynep'i unuttuk lan, geliyor vallahi tıpış tıpış. Almayı unuttum. Oğlum iki eşya kaldı bildiğin.
Aynı anda ya da seni öldüreceğim. Baba.
Fuck is dick.
<laughs> Vuramadım.
<laughs>
Hadi lan sattı bana hiç şey yok. Baba ne oldu?
Oğlum neredesin ya? <laughs>
Bunun şey yok. <laughs> Zeynep bana
Oğlum koyayım.
Zeynep.
<laughs> Zeynep öldürecek. Sen Yiğit'e bak. Git lan buradan. <laughs> Git lan buradan Yiğit ya.
Nerede?
<laughs>
Nerede?
Zeynep kırdın mı? Öküz ya bir varamamış.
Zeynep. Za vurdum.
Abi ya.
Za vurdum. Za vuramadım.
Okum bitti. Okum bitti. Okum bitti.
Çok iyi.
Okum bitti. Okum bitti. Pardon yayın bitti.
Fatih çok pis.
Ben şu anda çok pis hasar gördüm beyler.
Evet çok pis. <laughs>
Ne oldu? Evet ok alalım. Öldü mü?
Zeynep senin yünün yok. Ya Zeynep yün koymamış. Eğlendi Zeynep.
Koymuştur bence.
Yok. Koymamış.
Nasıl koymamış? Kutum ne biliyorum.
<laughs> Aa Zeynep herkes gel.
<laughs> Amına koyayım.
Cebimde. GGS.
Siktir.
Zeynep sen burada kılıcımı almış dolaşıyor.
Kılıç yok. Yarrağıydık. Yay da yok. Tam bir yarrağıydım. <laughs> Bildiğin yani küfür ettiğim için hiç de üzgün değilim yani şu anda. Boku yedim çünkü ya.
<laughs> Anca bundan var diyorsun yani.
İyi, senin bayrağın yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Sen öyle san. Sakladım. <laughs> Senin yine yok.
Ne?
Senin yine yünün yok.
Benim var, senin yok.
<laughs>
Deri setim bitti. Dırırı. Dırırı.
Kız yatağını kıracağım.
Yatağımı niye kırıyorsun Angut? Oğlum mal mısın sen? Niye yatağı kırıyorsun ya? Öyle bir şey yok.
Burada doyuyor zaten. Bu Zeynep gelmiş.
Kudumun amına koyacağım seni.
Hadi bakalım.
Amına koyacağım. Gel lan buraya. Zeynep kır hemen onun şeyini.
<laughs>
Attım. Zeynep hemen.
Kill çekiyorum.
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Gelirim ya. Kill çektik. Zeynep öldürsene ya çocuğu. Oğlum yünün yok.
GGS mi? Hayır. Var. Asıl senin yok.
Benim var. Tüh Allah be.
<coughs> Öyle burada. <laughs> Fatih yüküne koy. Fatih yün koymadı kesin. Fatih sen bulamazsın. Çünkü senin hiç item'in yok.
Oğlum ya senin nasıl yok yünün ya?
Vallahi var. Sonra göstereceğim kaybederseniz. Kılıcım kırılacak.
O kılıcına sokan.
Nerede lan bunun? Nerede lan senin yünün?
Güzel be, aşağı uçtu. Zeynep ya.
Zeynep sandığımı alıyor. <laughs> Senin.
<laughs> Ya ne vur? Ayağını sikeyim. Tövbe.
Biliyorum.
Oğlum benim hiçbir bokum kalmadı.
Ayağımı Ben en iyi pro benim ben.
Ulan nereye pro sensin lan? Yok ki. Sen yün koymamışsın. Yalancısın oğlum.
Ekmek musaf çarpsın var.
Yalancısın oğlum.
Tamam. Bulamazsınız.
<laughs> Yeter artık ölmekten bıktım.
Zeynep Fatih senin base'inde biri var.
Zeynep annem kapıyı çalıyor. Güzel. Ses ol. Anne. Almadım. Uy videodaydık.
Senin hiçbir şeyin yok değil mi Fatih?
Yok, senin yünün yok.
Var.
Yok.
Çok bir yere sakladım. Oraya da su koydum, bulamazsın.
Oo, ders çalışacak vatandaşlara bakın ya.
Ders çalışacağım zaten.
Sen bitti.
Ya Zeynep herhalde boş geberip geberip durdum. Git lan! <laughs> Vuramadım.
Aa, GG.
Zeynep yendi.
Hayır.
Evet, Zeynep yendi. Nırırı. Ben sonuncuyum. Sen ikinci, Zeynep yendi. Adamsın lan Zeynep.
Ben yerimi gösteriyorum.
Ve video bitiyor.